Ee, merhaba DAKUEN.
Merhaba Daisy.
Ee, neden video gelmiyor?
Ya şöyle anlatayım. Yaz geldi yani. Havuza gidiyorum, denize gidiyorum.
Evet.
E, işlerim oluyor. Dışarıda geziyorum arkadaşlarımla. Ya videoyu çekmek için çok az bir vakit ayırıyorum. Onu da kullanıyorum zaten. Ya artık bu zamanlarda biraz daha fazla video gelecek ama şimdilik daha yani böyle bir iki üç gün belki çok ard arda gelmeyebilir ama o günlerden sonra çok fazla video gelecek.
Tamam. Okey.
Ya yanımda sen de olacaksın. Yani böyle.
Yani.
Yeni kombinim çok güzel oldu ya. Hı. İşte arkadaşlar benim video çekememe sebebim bu. Ya daha birçok sebep var ama ya onlar onları buraya sığdıramam yani çok fazla. Rengimi sor.
Neden o zaman neden siyah oldun?
Ya arkadaşlar bunu da size söyledim zaten. Ben kendi rengimden sıkılmıştım. Ee, hatta daha benim eksik eşyam da var. Böyle şapka alacağım. Ya bilmiyorum, sıkıldım, ben de kombin değiştirmek istedim. Ben de değiştireyim dedim valla, değiştirdim. Sen de çok güzel olmuş olmuşsun bu arada Daisy Gri. Çok yakışmış sana.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Ben de
Arkadaşlar işte bu video
abone olmayı
abone olun. Durun. Arkadaşlar abone olun. Videoya like atmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bay bay.
Bye bye. Mua. Mua.
Kapan.
Mua. Mua.